Büyük tüccar. İşler nasıl? Sana çalışmanı istemediğimi söylemiştim. Hele seyyar satıcılık.
Kötü bir şeyse sen niye yapıyorsun?
Kötü bir şey demedim. Ama sana göre değil.
O zaman başka bir iş bul bana.
Niye ille de çalışmak istiyorsun? Gez oyna, tatili hak ettin sen.
Ama okul açılınca bana yeni önlük, çanta, kitap, defter, eşofman lazım.
Sen kazandığın parayla bunları mı alacaksın?
Hı hı.
Peki çalış o zaman. Ama sokaklarda değil. Şu bizim Manav Ahmet'le bir konuşayım. Onun tanıdıkları vardır. Belki yardımcı olur.
Sağ ol babacığım.
Ama bir şartla. Kız kardeşinin okul ihtiyaçlarını da sen karşılayacaksın. Söz mü?
Söz ver abi, söz ver. Söz.
Bir de örnek görelim.
Nasıl, yakışıklı oldun mu?
Harika. Çocuklar, huzurlarınızda dünyanın en yakışıklı erkeği.
Bravo!
Hayda! Topatan tüccarın malları bunlar. Beğen beğendiğini al. Sudan ucuz bunlar. Gel, gel! Tırırt, eyvah basıldık. Gittiler mi? Gittiler mi?
Gittiler. Yarın biz de bir doktora gidelim Hüsnü. Senin halini hiç iyi görmüyorum. Doktor yakın mı?
Doktora gitmiyoruz ki.
Niye?
Biraz birikmiş paramız var. Onu da doktorla ilaçla çarçur edemem. Gazetede ilanını gördüm. Okula yakın evler yapan bir kooperatif var. Ona gireceğim. Bizim de başımızı sokacak bir evimiz olur.
Bana ev değil, senin sağlığın lazım.
Hiç merak etme. Ev alırsak ben de sağlığıma kavuşurum. Heh, işte burası. Yürüyün.
Peşinat olarak 2 milyon alıyoruz. Ama madem öğretmensiniz, sizin için 1,5 milyon olsun. Öğretmenlere saygımız büyük. Ne demiş Peygamber Efendimiz? Bana bir harf öğretenin kölesi olurum demiş. Sonra aylık bonolar 250'şer bin lira. 2 yıl sonunda daire teslim. Kızım sen bir kontratla bonoları hazırla.
Baş üstüne efendim.
Eviniz 2 oda, bir salon, çift tuvalet.
Nasıl hanım? Hem de çift tuvaletliymiş.
Bilmem ki. Biraz pahalı değil mi?
Ha, pahalı olur mu hanımefendi? Ayrıca kuracağımız sitede bütün sosyal tesisler de var. Buyurun. Siz?
Sağ ol.
Okul, cami, spor alanları, çocuk parkları.
Çocuk parkları evin neresinde olacak?
Hemen evin karşısında yavrucuğum.
Alalım baba. Alalım ne olur.
Alalım.
Bonolar hazır efendim.
Şuralara bir imza atın lütfen. 1,5 milyon peşinat rica ediyorum. Say kızım. Hayırlı olsun efendim. Yalnız bonoların zamanında ödenmesini rica edeceğim. İki tarafında başı ağrımasın.
Ben de evimizi zamanında teslim etmenizi rica edeceğim. İki tarafın da başı ağrımaz.
Oh, ona ne şüphe efendim. Tam 5 yıldır faaliyetteyiz. Daha üyelerimizden en ufak bir şikayet olmadı.
Günaydın çocuklar. Oturun.
Tatil hepinize yaramış çocuklar. Sizleri daha sağlıklı ve büyümüş buldum.
Sağ olun öğretmenim, sağ olun.
İçinizde tatilde başka yere giden oldu mu?
Ben öğretmenim, ben gittim.
Güzel.
Ben de öğretmenim, ben de gittim öğretmenim.
Sen Yasemin, anlat bakalım nereye gittiniz?
Annemle babamla Bodrum'a gittik öğretmenim.
Peki Bodrum'da neler gördün, neler yaptın?
Bodrum'daki sualtı müzesini gezdim.
Evet, Bodrum Sualtı Müzesi kendi dalında en büyük müzedir. Sonra?
Sonra denize girdik. Akşamları iskelede oltayla balık tuttuk.
Hayda, derya kuzusu bunlar! Olta balığı bunlar! Gel, gel! Sen de al, gel! Kalmıyor, taze balık burada! Koş, koş! Gel balığa bak! Balıkçılar orada da böyle bağırıyorlar değil mi Yasemin?
Evet öğretmenim.
Peki çocuğum, otur. Şimdi tatilinizi nasıl, nerede geçirdiğinizi ve gözlemlerinizi anlatan bir ödev istiyorum. Ders sonunda toplayacağım, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Ne güzel kulübe bu böyle.
Ha, ellerimle yaptım Hüsnü Hoca. Bütün yaz tatili boyunca bana arkadaşlık etti. Pek de yaman bir şey. Bahçeden içeriği kimseyi sokmuyor. <laughs> Hadi, hadi bak, hadi.
Şu 25.000 lirayla bu hafta idare et. Geri kalanla evin bonosunu ödeyeceğim.
Kira ne olacak?
Biliyor musun? Ev sahibi olacak o adam kiraya 25.000 lira zam yaptı.
Zam, zam, zam. Ne olacak bu zamların sonu?
Zam, yeni bir ekonomik modelin ismi. Ülkemizde zamhane. Yine de espri yapabiliyoruz hanım. Demek ki yaşıyoruz. Hanım, neydi bizim kooperatifin adı?
Hı? Yuvamı yap, toplu konut kooperatifi.
Ya,
Ne oldu?
bizim de yuvamızı yaptılar. Dinle. Yuvamı Yap Toplu Konut Kooperatifi Başkanı, kooperatif ortaklarından topladığı 8 milyarla kayıplara karıştı.
Evlerin, caddelerin, şehrin bütün temizliğini, sosyal tesisleri yapmak kooperatiflerin görevidir. <laughs> Özür dilerim, yanlış söyledim. Belediyelerin görevidir. Bu dersi yazılı olarak hazırlayın.
Mersi.
Estağfurullah.
Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun?
Hüsnü öğretmenin yüzü böyle oynuyor baba. Bütün sınıf gülmekten kırıldık.
Yüzüne karşı mı güldünüz? Çok ayıp oğlum. Ne de olsa öğretmeniniz.
Ama baba çok komik oluyordu.
Olmaz. İyi yapmamışsınız.
Demek öğretmeniniz tırlattı ha? Aman Allah'ım, seni hemen okuldan alacağım.
Anne tırlatmadı, sadece hasta.
O zaman akıl hastası. Kafadan kontak yani. Seni okuldan hemen alacağım.
Ölürüm de başka okula gitmem ben. Öğretmenimi seviyorum.
Buyur.
Sağ ol.
Daha taramadın mı saçını? Okula geç kalacaksın.
Baba, Hüsnü öğretmeni öyle merak ediyorum ki. Ne olacak dersin?
Bu bir sinir hastalığı yavrum. Ona gülmeniz çok kötü olmuş.
Bir şey yapamaz mıyız baba?
Tanıdığım bir ruh doktoru var. Onunla konuşurum.
Aman ihmal etme sakın.
Tabii tabii, ilgileneceğim.
Yaşa baba!
<laughs>
Allah'a ısmarladık.
Bugün okula gitmeyeceksin Ünal.
Neden baba?
Beraber Milli Eğitim Müdürü'ne gideceğiz. Öğretmenin sınıfta yaptığı hareketleri anlatacaksın. Bu adam kafadan çatlak.
Ama baba bize hiçbir zararı dokunmuyor ki.
Böyle bir kişinin öğretmenlik yapması tehlikelidir.
Baba bu kadar ön yargılı olamazsın. Anne, sen de bir şeyler söylesene.
Ben de bu konuda babanıza hak veriyorum çocuklar.
Ama öğretmenimizi şikayet edemez. O çok iyi bir insan. Bütün sınıf çok seviyoruz baba.
Bey, bırak bugünlük gitsin okuluna. Sen de doğru Milli Eğitim Müdürlüğü'ne. Göndersinler bir müfettiş, tahkik ettirsinler.
Haklısın. Hadi sen okuluna git.
Üzülme, ben onları yumuşatırım.
Ceylan, arkadaşların nerede?
Bahçedeler.
Neden?
Garibi belediye zehirlemiş. Onu gömüyorlar.
İnanılması çok güç bir şey. Şikayet ettiğiniz arkadaş birkaç defa takdirname almış, kadromuzun en seçkin öğretmenlerinden biridir.
Bütün veliler de benim fikrimde beyefendi. Buyurun, müşterek dilekçemiz. Hepsinin de altında imzaları var.
Anlıyorum beyefendi. Hemen tahkik ettireceğim.
Teşekkür ederim beyefendi. Körpe beyinlerin böyle hastalıklı bir adama teslim edilmelerinin ileride bir faciaya neden olacağını düşünüyorum.
Galiba haklısınız. Ben ilgileneceğim.
Asya ile Avrupa arasında bir köprü durumunda olan İstanbul'un alınması Osmanlı İmparatorluğu için kaçınılmaz olmuştu.
Günaydın çocuklar. Oturun. Tanıştırayım Hüsnü Bey, Milli Eğitim Müfettişlerinden Muhsin Bey.
Hoş geldiniz.
Memnun oldum. Dersiniz nedir Hüsnü Bey?
Sosyal bilgiler efendim. Konumuz İstanbul'un fethi.
Buyurun devam edin.
O tarihte Osmanlı İmparatorluğu'nun başında...
Sen. Kim vardı çocuğum?
Sultan II. Mehmet vardı efendim.
Yani Fatih değil mi?
Fatih adı İstanbul'u fethettikten sonra verildi efendim.
Aferin, otur. Sen. Devam et.
Bizans İmparatoru tedbir olarak Haliç'e zincir çektirmişti. Sultan Mehmet donanmayı Haliç'e indirmek için bir plan düşündü.
Neydi o plan?
Bugünkü Dolmabahçe sırtından gemileri yürütüp Kasımpaşa'dan Haliç'e indirmek.
Çok başarılı bir sınıf. Neden öğretmeni şikayet ettiniz anlamadım. Peki gemileri nasıl karada yürüttü?
İlk önce gemilerin geçeceği yere kalas döşediler. Daha sonra gemilerin kayması için bu kalasları zeytinyağıyla yağladılar. Daha sonra...
Hadi Ayvalık zeytinyağı! Zeytinyağının halisi burada! Zeytinyağı alıyorum diye makineye alma! Koş vatandaş koş! Zeytinyağının halisi! Koş koş! Koş!
Zeytinyağı alıyorum diye teneke alma, gel, gel! Zeytinyağının halisi burada, gel!
Otur çocuğum. Sen kalk bakayım, devam et.
Gemiler Haliç'e indikten sonra 29 Mayıs 1453 Salı sabahı tekbir sesleriyle ilk önce Topkapı surlarının karşısındaki toplar ateş etmeye başladı. Topların surlarda açtığı gediklere tırmanan Osmanlı askerleri patlayan top sesleri arasında...
Patlamaz balonlar! Çocuğunu sevindir hanım anne! Sıkıp sıkıp patlatana bir balon bedava! Gel! Patladı! Zil patladı! Zil çaldı.
Hepinize teşekkür ederim çocuklar. Çok iyi çalışmışsınız.
Buyurun çıkalım efendim.
Arkadaşlar, hepimiz çok hatalıyız.
Öyle, öğretmenimizin durumunu evde anne babalarımıza anlatmayacaktık. Onların şikayeti üzerine müfettiş yolladılar.
Öğretmenimizin hareketlerinden hiç etkilenmediğimizi göstermeye devam edelim.
Söz mü? Söz!
Çocuklar çok iyi yetişmişler Hüsnü Bey. Ve sizi de çok seviyorlar.
Sağ olsunlar. Ben de onları çok severim. Üstelik hepsi çok çalışkan çocuklar.
Şimdiki dersiniz ne?
Matematik.
Siz derse başlayın, ben biraz sonra gelirim.
Hay hay efendim.
Hastalığı hiç de belli olmuyor.
Öğrenciler de o türlü derse alışmış görünüyorlar.
Evet, benim de hayret ettiğim taraf o.
İsterseniz gidelim.
Hay hay, buyurun.
Rica ederim. Buyurun efendim, buyurun.
Domatese gel! Domates! Tarladan tüketiciye! Kan kırmızı bunlar, gel! Gel!
Annemin verdiği 10.000 liraya yazıyorum. 2 kilo patlıcan 1600 lira. 2 kilo domates 600 lira.
Kaldırım taşı gibi domates! Böyle domates burada hanım abla! Tencereyi boyuyor bu domates! Gel! Gel hanım abla, gel! Koş! Burada koş diyorum!
Müsaadenizle ben çıkıyorum. Bundan sonraki dersiniz neydi?
Beden eğitimi.
Ona da uğrarım.
Gidelim efendim.
Onurlandırırsınız.
Buyurun, buyurun gidelim efendim.
Oturun. Devam et kızım.
Belediyeciler gitti mi?
Evet efendim, gitti.
İyi. Hazır gitmişken simidimi satayım. Taze taze simidim. Akşam simidim, sıcak sıcak. Buyurun. İsteyen yok mu? Taze simidim. Buyurun. Taze simit var, buyurun. Sıcacık akşam simidi. Simit mi istediniz?
Buyurun.